Manevi derecelerde sevgi olur demiştiniz. Buna katıldığımı söyleyebilirim. Ancak manevi seviyelerde manevi bilgeliğin getirdiği egoizmle kişiler birbirlerine yamuk yapabiliyorlar değil mi rehberim? Maneviyatta arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar, maneviyatta değiliz. Maneviyatta olduğumuz zaman konuşalım. Bizim şu anda dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada güzel bir şey de söylemiştim. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Bırakalım maneviyatı bir kenara. En iyi soru içimde bulunduğum koşuldan sormak. Öteki türlü fantazi alemine gideceksiniz. Biz şimdi maneviyatta değiliz. Benim önümde bu insanlar var. Gelmek istediğimiz ortak bir amaç var. Ben bunlarla ne yapacağım? Soru. Tamam. Soru. Yaradan önüme bunları koymuş hasbelkader. Ben seçmedim. Benim seçmediğim kesin. Hı? Senin de seçmediğin kesin. Önüme bunları koymuş. Şimdi önümde bunlar var. Ve bizim ortak bir amacımız var. En azından kabalistler öyle diyor ve ben de herhalde ikinci döneme kadar geldiğime göre yani belli bir sabır göstermişim. Ve dinliyorum. Hal böyleyken ben maneviyatta ilerlemek istiyorsam bu insanlara yamuk yapmamalıyım demeye gelmem lazım. Hı? Kendi kendime. Öyle değil mi? Çünkü ne dedik burada? Manevi, manevi derecelerde sevgi olur. Tamam. Manevi derecelerde sevgi olur. Doğru. Orada değiliz. O yüzden aramızda sevgi yok. O da doğru. Ama manevi derecelerde sevgi inşa etmek istediğimiz için ve şu anda da içimizde olmadığı için bu insanlarla bu konu üzerinde çalışabilirim. Çalışma o yüzden spesifik olarak buradaki insanlarla. O yüzden kendime soracağım. Bu insanlara ben, kim sormuştu? Fatih. Ben Fatih. Şimdi burada Ali'ye, Barış'a, Salar'a, Serkan'a, kim var başka? Serhat'a, Derman'a, Ahmet'e, Ongan'a, erkeklere söylüyorum çünkü erkeklerin grubu ayrı. Manevi çalışmada yamuk acaba yapabilir miyim, yapmaz mıyım? Yamuk yapmak ne demek maneviyatta arkadaşlara vesaire. Bunları kendime netleştirmem lazım. Hı? Bu şekilde. O yüzden içimizde bulunduğumuz koşuldan soralım. Tabii bayanlar da kendilerine aynı şeyi sormalı. Ama buna karşı cadılık yapabilir miyim? Yok, yapmamam lazım. Kendinizi durdurmanız lazım. Niye? Çünkü kendinizi tanıdıkça ölçmeniz lazım. İçimdeki arzu, içimdeki doğam, okay? Ve şimdi öğrendiklerimden edindiğim akıl ve o ona perde olur. Bu şekilde.